Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, hayatınızda istemediğiniz birilerini sizden uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve ateşle yakın, küllerini de toprağa gömün. 25 günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksiniz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar haklarınızı açar ve daha huzurlu, mutlu olmanızı sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 gün içinde birçok şeyin hayatınızda olumlu olduğunu göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak alıp yapıyorsunuz bu kağıdı. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.